Sorunumuz değil diyorsunuz. Ama Bornova Belediyesi arkasında duracak, hakkını arayacak. Köyümün suları yok. Yaklaşık 2 aydır, yani Ramazan bayramından beri suyu olmayan insanlar da var. Ben 6 nüfuslu bir anneyim. 6 nüfus bizi mahvetti. İlaç makinesinden evin önüne su getiriyoruz. Ondan bulaşık bilmem ne yıkıyoruz. Yazık günah değil mi bu çocuklara? Ya çocuklarımızı yıkayamıyoruz artık, suya batırıp sıkıp siliyoruz ya. Yazık günah.
Tankere su geliyor. Bir tanker 1 milyon. 1 lira. O da bir hafta gidiyor. Ondan sonra su yok. Çocuklarda banyo yok. Tuvalet yok. Herkes ormanla gidiyor. Dağa gidiyor. Dağda çamaşır yıkıyor ya. Ya o zamanı herkes orada. Para zamanı herkes köyde. Su yok, biri yok. Ya biz adam mı yiyoruz? Çık dışarıya. Biz halledeceğiz de. Halledemiyoruz de. De bir şeyler söyle.
Benim evimde 8 gündür sular akmıyor. Bazı hanelerde köyde bir aydır durum böyle. Yüzlerce çağrı yapıldı İZSU'ya fakat hiçbir şekilde çözümcü bir yanıt gelmedi bugüne kadar.
Beş vakit namazımı kılamıyorum, zaman geliyor su yok yavrum. Koca köy bu ya, susuz köy olur mu? Bornova'nın dibi, İzmir'in dibi yavrum. Niye böyle halimiz bizim? Ta Kurban Bayramı'ndan beri bir damla su yok. Çocuk Bornova'dan geliyor bana plastiğine su getir veriyor. Bu olur mu?
Köyde Kurban Bayramı'ndan bu tarafa bir damla su yok. Çağırıyoruz. Arkadaşlar bu su ne olacak? Büyük ilgilenin, oraya arayın diyorlar bizi. Oraya yönlendiriyorlar. Ama bize su yok. Her gün tankerden kendim taşıyorum. Evimde bahçe var. Onlara şeyler yapmaya çalışıyoruz. Para veriyoruz. Alıyoruz suyu, getiriyoruz, evi boşaltıyoruz.
Bir ayda beri suyumuz yok. Biz esnaf olarak bıktık. Yani ki dükkanı kapatmak zorunda kalacağız artık. Yok yani.